Kaymaklı var ya, ondan da at.
Bak
Lap tutsun, lop yutsun.
lahmacun da atak mı? Gel şu yok ya. Ben o cenaze lahmacunu sevmiyorum. Çocukluğumdan beri sanki o böyle ölünün eti... Tövbe estağfurullah.
Selamünaleyküm. Abi bizim sürekli emanet aldığımız bir arkadaş var. Kaçakçılık işi yapıyorlar. Hipodromcular bunlardan yüklü miktarda silah almışlar.
Demek ki saldırının içindesin.
Vallahi kendileri bilir abi. İstirse ellerinde keleş olsun. Onlar kuş lastiğiyle öldürmeyenin amına koyayım ya.
Eyvallah kardeşim. Ama bu arabaya hazırlayın kardeş, gidiyor.
Lahmacun dağıtacaksan büyüğünden dağıt.
Bu savaşta Cio topuna ne oluyor? Bunlar düne kadar hırsızdı. Bugün geldiler bize düşmancılık oynuyorlar abi.
Lan oğlum, düşman düşmandır. Bak o boklu Recep'i hafife aldınız ne oldu? Başımıza bir dolu iş açtı işte. Bana bak. Bana bak, kafana göre iş yaparsan o kafana sıkarım, haberin olsun.
Abi ne yapalım? Bekleyelim burada gelsinler bizi öldürsünler o zaman.
He, bekleyeceğiz. Bana bak. Sen o Muhsin'e haber ver. Gelsin evleri çorçoluğu koruma altına alsın. Tamam mı? Biz onların saldırmasını bekleyeceğiz.
Bekleyelim abi. Gelsinler öldürsünler. Zaten cezaevindeki adam.
Yeter! Sana ne diyor? Doğru zamanı kollayacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Bunlar acemi. Bunlar kan hükmüyle hareket ediyor, tamam mı?
Tamam abi.
He, biz kurduz, onlar kuzu. Onlar saldıracak, biz indireceğiz. Anladın mı?
Baş üstüne abi.
Akıllı ol.
Helal olsun lan çocuklara. İkisini de yemişler.
Bak Sero, bu memlekette bize ve dostlarımıza kim yanlış yaparsa bedelini öder.
Kardeş, abigile dışarıda bir eylem olmaz inşallah.
Yok dayı. Onlar kendilerini bir şekilde korur. Benim korkum küçük Sastamaz'ın bir cahillik yapması.
Ben kardeşlerime mektup yazdım. Onlar da geri dönecek bugün gurbetten. Abigilin yanında olsunlar, bir işe yarasınlar bari.
İyi düşünmüşsün dayı. Bu dakikadan sonra ölmemek için öldüreceğiz.
Herhalde sen de mahkemeden sonra çıkarsın kardeş. Ben de buralarda fazla takılmam, size yetişirim.
İnşallah dayı.